E, bu kaynamalar neden? Neden daha fazla görünür hale gelmiyoruz? Veyahut da <clears throat> Ahmet <clears throat> Edis Hoca'nın veya Hüseyin abinin anlattıkları çerçevesinde e, her alanda insanımız var. Her alanda ama. E, fakat yani bir insanın, e, bu başarılı insanların, yani siyasetten tutun ticarete kadar piyasada görünen insanların belirli zaman isimlerinin parladığını, daha sonra ortadan kaybolduğunu e, görüyoruz. E, bunun sebebi bizim algılanış biçimimiz mi, yoksa biz kendi varoluş parametrelerimizi veyahut da ölçülerimizi, özelliklerimizi, tecrübelerimizi, çoğunluk toplumuna, toplumuna kazandırdığımız artı katma değerlerimizi gerektiği gibi istikrarlı bir şekilde tanıtamıyor muyuz diye bir soru sorayım. Çünkü bu alanda en fazla tecrübe sahibi insanlardan birisisiniz. Buyurun.
Şimdi Ahmet'in de değindiği gibi, sen de değindiğin gibi toplumun her kesiminde varız. Onu görebiliyoruz. Ee, ama her kesimde de aynı oranda değiliz.
Hı hı.
Yani bir resmi dairelerde çalışanlarımız açısından bakacak olursan e, toplumda, bütün toplumdaki göçmen oranı yüzde yirmi beş ise oralarda yüzde üç, beş. Türklere geldiği zaman belki daha da az. E, siyasette yine azız. Yani orantı olarak baktığımız zaman e, siyaset yapan, siyasete karışan insanlarımız e, daha az. E, orada bizim kendi e, suçumuz olduğunu düşünüyorum ben. Neyse toplumda kabullenilme açısından e, biz her nesil e, kendine göre belli bir e, derecede kaynaşmış vaziyette bence. Mesela benim neslimle aynı e, iş yerindeki arkadaşlarla veya toplumdaki arkadaşlarla benim irtibatım e, birinci nesilden daha değişik.
Evet.
Benim çocukların e, kiler yine daha bir ileri aşamada.
Senden daha değişik.
Daha değişik, daha ileri aşamada.
Daha ileri.
Onun, neredeyse onlar gibi düşünüyorlar, aynı düşünüyorlar. E, Almanca konuşuyorlar her e, fırsatta. E, kendi aralarında bile.